Gerekli oyuncular herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ve kanal tanıtımından sonra bu bizim ilk videomuz gibi bir şey olması lazım. Ee, ve hangi map'teyiz? on beş map'inde miyiz? Gel buraya. Ananı başına aşağı düştüm. Şşş, gelin lan buraya. Şşş, dayılar. Şu Ricardo'yu kimi kessem acaba? Hadi gel buraya. Gel gel gel, acımayacak. Ee, bu arada bugün o arkadan da dayı gelmiş. Sen kimsin? Hayır kardeşim, sen kimsin? Ananı. Bak şu adam. Oha lan! Adam lagda kaldı. Şşş, adam geliyor lan. Adam lagda kaldı, öldü. Bu kadar bağımsızlık olamaz adamda. Evet takım. Video K B. Neyse, özür diliyorum arkadaşlar, benim bir sonra videomu izlerse bir ara. Ee, video. Adam yalnız var ya, çok bala aldık o adama. Yemin ediyorum arkadaşlar, takıldı orada, bir laga girdi. İnternete bok gibiymiş, yazık. Acıdım adama. Uf, beyler yanlış. Bu da ne yapıyor kendini? Triplere attım mal. Yalnız e, çok kısa saniyede Diamond Sword yaptık ya da bu da bizim kanalımızın bir rekoru oldu. Yani dünya rekoru demeyeyim de kanal direkt bizim kanalımızda şu anda en, en kısa böyle Diamond kılıç oldu. E biz yapmadık ama sonuçta bizde şu anda Diamond kılıç var. E, oyun bizde gibi. <clears throat> Ben anlat. Oğlum lan sesim kısık arkadaşlar. Ölü gibi hastayım. Özür diliyorum. Şimdi ben anlatmaya başlayayım kanalda neler olacak falan. Bugün konumuz da o bu arada. Ee, e, bugün işte artık arkadaşlar kanalımız daha çok Minecraft P V P üzerine kuruldu. Ee, işte ben de o yüzden yani işte Survival Games falan serisi başlatıyorum. Ee, şimdi de ulan burnu falan çok tıkalı ya. Tam bana lazım olan şeyler.
Full set. Ee, <clears throat> ilk önce Minecraft üzerine kurdum. Ee, ama derseniz ki adın GerekliOyuncu, çoğu yani her oyunu çekebilirsin. Minecraft özel bir ad değil de derseniz doğru söylüyorsunuz ama neden e, başka oyunlar çekmeyeceğim? Çünkü arkadaşlar bilgisayarım kötü, e, güzel değil. Öbür oyunlar çok iyi performans vermiyor. Ee, o yüzden yazın belki yeni seriler başlayacağım. Çünkü yazın yeni bilgisayar alacağım. Ee, yazın yeni seriler gelecek. Ee, belki bir hafta iki hafta sonra da mikrofon alacağım. Güzel bir Behringer C Bro. Kanala başladım diye alacağım. Ee, böyle işte ama yazın dediğim gibi bilgisayarım gelince hemen ee, öbür farklı oyunlar çekmeye başlayacağım. Şimdilik ama birazcık Minecraft'la ilgili idare ederseniz sevinirim. Bu arada beni destek, desteklemek için abone olup yorum, yorum ve like atarsınız, atabilirsiniz. Bu arada deathmatch var. Çok heyecanlandım. Çok kısa bir video oldu. Renderlamasında falan hiç zorluk olmayacak. Ee, bir dakika birazcık. Oyun crash veriyormuş var ya. Çok gülerim ha. Bir şey yükleniyor şu an sayfada ama geçti. Bir şey yükleniyordu az önce. İşte kanal böyle ama yazın çok güzel yani oyunlar gele aman. Çok güzel oyunlar gelebilir. Ee, o yüzden yine de siz benim kanalımı takip etmede. Niye böyle oluyor ya? Laga giriyor ha. Arkadaşlar hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Ee, sorunu düzelttim. Skype yüzündenmiş. Ee, hemen de devam edelim. Evet deathmatch'te bu arada hastaneye kalmış. Hop. Oo. Şimdi adam pro'ya benziyor ha. Ş o. Ş adam ok pro'su. Hadi ilk videodan çıksın. Hadi ya, çıkmadı abi. Neyse arkadaşlar, en azından güzel video. Deathmatch'e kalmak da benim için bir e, güzeldi. E, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi abone olup yorum ve like atarsanız çok sevinirim. E, kanalı takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hepiniz adamın dibisiniz. Bay bay.